Arkadaşlar hoş geldiniz. Kar ve zarar problemlerinde öğretici ve pekiştirici olarak dipnot geçiyorum. Bak, öğretici ve pekiştirici. Denklem kurmayı öğretiyorum. Kar ve zararı akla kazıyoruz. Şimdi soru sizin için burada, ben de kitabımdan okuyorum. Diyor ki yüzde yirmi karla on sekiz T L satılan bir ürün. Şimdi bak bir dakika. Şimdi ürünün önceki maliyet fiyatını bulalım. Önce bu ürünün maliyet fiyatı yüz x olsun. Diyorum ki ne diyor? yüzde yirmi karla satıldığında bak bu yüz x maliyetimiz. O zaman yüz x artı diyorum. Bak burada yüzde yirmisini buluyorum. yüz x çarpı yirmi bölü yüz. Tamam. Sonra eşittir diyorum bak. yüzde yirmi karla seksen T L'ye satılan bir ürün. Şimdi bunu şey seksen diyorum ya. Ne seksen? on sekiz. Eşittir on sekiz, tamam. on sekiz T L'ye satılıyormuş. Bak buradan çekeceğim ve bulacağım. yüze böldüm, yüze böldüm, gitti. Ne var? yirmi x. yüz x de burada yüz yirmi x. Ne kadarmış? on sekiz T L'ymiş. X'i buradan çekebiliriz. X'i çektiğim zaman bak çektim X'i. yüz yirmi. Tamam gitti. X artık ne? on sekiz bölü yüz yirmi. Sonra diyor ki bize yüzde otuz zararla kaç T L'ye satılır? Tamam. yüz x bu. Bak zarar dediği zaman eksi. yüz x çarpı otuz bölü yüz. Bitti bak yüzler gitti. Ne oldu? otuz x. yüzden otuz x çıktı, yetmiş x. yetmiş x. Değil mi? Bunu bulacağız. Tamam. X'imiz ne? on sekiz bölü yüz yirmi. O zaman yetmiş çarpı on sekiz bölü yüz yirmi. Sıfırlar gitti. Bak altıya böldüm iki. altıya böldüm üç. yedi kere üç yirmi bir bölü iki. Küsuratlı çıkıyor büyük ihtimalle. yirmi bir, yirmi desem on. Bak mantık. İlla yirmi biri götürüp, götürüp zorla bölmene gerek yok. Pratik yolunu gösteriyorum. yirmi desem on, yirmi iki desem on bir. Tam ortada olduğu için ne olacak? on buçuk olacak. Tamam. on buçuk iki ile çarp yirmi bir olduğunu zaten göreceksin. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.